Arkadaşlar merhaba. Katı cisimler konusuna 3. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde silindir konusunu işleyeceğiz. Silindirin tanımı alt tabanı ve üst tabanı birbirine eş olan iki tane daireyi kenarlarından bu şekilde yüksekliklerle birleştirilmesiyle oluşan, yani şu şekilde H yükseklikleriyle bütün her tarafını sonsuz tane birleştirdiğinizi düşünün. Oluşan 3 boyutlu kapalı şekle, yani prizmatik bir şekle silindir denir. Silindirin alt tabanı ve üst tabanı birbirine eşittir. Merkezi O olan, yarıçapı R olan böyle bir daire olduğunu düşünün. Yüksekliği BC kısımlarına ya da AD kısmına cismin yüksekliği deniyor. Buradaki O noktasıyla tepedeki çemberin, yani yukarıdaki çemberin merkezini birleştiren bu doğruya da simetri ekseni denilebilir. Bunu yukarı doğru uzattığımız zaman şöyle birleştirdiğimizde bu çizdiğimiz doğruya simetri ekseni denir. Bu simetri ekseni etrafında ben burada mesela şu merkezde çizdiğim zaman bu da O üssü olsun, üstteki çemberin merkezi. Burada oluşan dikdörtgeni bu simetri ekseni etrafında ok yönünde 360 derece döndürdüğümde oluşan kapalı şekle de silindir denir ya da döner silindir de denilebilir. Yani buna döner silindir de deniyor. Ok yönünde dikdörtgeni, verilen dikdörtgeni 360 derece döndürdüğünüzde oluşan kapalı şekle kısaca silindir denir. Şimdi silindirin açılımı yandaki gibidir. Gördüğünüz gibi yan yüzeyi bir dikdörtgen, tabanları da birbirine eş olan iki tane daireden oluşuyor. Bu dikdörtgenlerin alanını ve dairenin alanlarını bulacağız. Dikdörtgenin alanına silindirin yan alanı deniyor. Alt tabanı üst tabana da taban alanı deniyor. Onların hepsinin alanına da cismin yüzey alanı deniyor. Şimdi bir kere buradaki dikdörtgenin şu uzun kenarına dairenin etrafını sarıyor. O dairenin etrafını sardığı için dairenin çevresine eşittir. Yani 2 pi r. Ya prizmalarda da böyleydi. Taban çevresine eşit oluyordu. Dolayısıyla 2 pi r taban çevresidir. Yani dairenin çevresi. O yüzden bu yanal alan, yani şurada oluşan yan yüzeyin alanı yanal alan deniyor. Yanal alan şöyle hesaplanır. Yanal alan taban çevresi çarpı yüksekliktir. Yani yanal alan eşittir 2 pi r çarpı h'tır. Yani dikdörtgenin alanı. Bize soruda yüzey alanıyla hacmini de sorabilir. Onları da şöyle yazalım. Yüzey alanı prizmalarda olduğu gibi iki tane taban alanı artı yan alandan oluşuyor. Yani iki tane pi r kare, iki tane dairenin alanı artı yan alan. Yan alanı da yan tarafta bulmuştuk. Onu da buraya yazarsak 2 pi r h. Yani 2 pi r kare artı 2 pi r h formülüyle bulunuyor. İstersek bunu 2 pi r parantezine de alabiliriz. 2 pi r parantezinde r artı h şeklinde de yazılabilir.
Daha sonra hacim formülünü yazarsak hacim yine prizmalarda olduğu gibi taban alanı çarpı yüksekliktir. Yani taban alanı pi r kare çarpı h'tır. Yani pi r kare h bize silindirin hacmini verir. Şimdi buna ilgili sorularımıza bakalım. Yanda yüksekliği 8 cm olan dik dairesel silindirin açınımı verilmiştir. Bu açınımın alanı yani yüzey alanı 66 pi santimetre kare olduğuna göre silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor. Şimdi burada taban yarıçapına ben R deyip alan formüllerini yazalım. Yüzey alan formülü neydi? Yüzey alanı şöyle yazalım. Yüzey alanı 2 tane taban alanı artı yan alandı. Yani 2 pi r kare artı 2 pi r h'tı. H dediğim soruda 8 verilmiş. O da eşittir 66 pi'dir. Ben buradan R'yi bulabilirim. Şimdi önce ne yapıyorum? Her tarafı 2 pi'ye bölebildiğimi fark ediyorum. Her tarafı 2 pi'ye böldüğümde gördüğünüz gibi burada R kare. Burada 2 pi'ye böldüğümde 8R kalıyor. Burada 2 pi'ye böldüğümde 36 pi'yi gördüğünüz gibi 33 kalıyor. Burayı R parantezine aldığımda sol tarafı R artı 8 geldi, eşittir 33. R yerine 3 verdiğinizde burası 3 çarpı 11 olacağı için sağlıyor. O yüzden gördüğünüz gibi R değeri 3'tür. R'yi bulduğumuz zaman artık hacmi bulabiliriz. Hacmi sormuş. Hacim eşittir pi R kare çarpı H'tı. Pi çarpı yarıçapı 3'tür. 3'ün karesi çarpı cismin yüksekliği 8'di. İfadeyi çarparsam 9 çarpı 8'den cevap 72 pi santimetre küp olarak gelmiş olur. Devam edelim. Diğer soru şöyle. Yukarıdaki şekilde taban yarıçapı 2 cm ve içinde yeterli miktarda su ile doldur diyor. Silindirin boş kısmının yüksekliği 4 cm'dir. Hacmi pi santimetre küp olan demir bloklardan en az kaç tanesi su içine atılırsa su taşar diye soruyor. Bir kere burada bu bloklardan kaç tane attığımızda dolar onu bulalım. Daha sonra bir tane daha fazladan attığımızda o su taşar. Dolayısıyla şu üst taraftaki kısmın hacmi, yani üst tarafta yüksekliği 4 olan, yine yarıçapı 2 olan bir silindirik kısım var. O yüzden üst taraftaki kısmın hacmini bu demir bloklardan kaç tanesi orayı doldurur onu bulalım. Yani üst taraftaki kısmın hacmini hesaplıyorum. Pi çarpı yarıçapın karesi çarpı yükseklik eşittir. Demir blokların bir tanesinin hacmi pi. Bunlardan x tanesi orayı doldurur. Dolayısıyla burada pi'ler gidiyor. 2'nin karesi 4, 4 çarpı 4'ten 16, yani x eşittir 16. 16 tanesi üst tarafı doldurur. Yani 16 tanesi doldurur. Tamamen doldurur. 17. de burayı taşır. Yani en az 17 tane atılması gerekir. 17. suyu taşırır.
O yüzden cevabımız 17 olmuş oluyor. Devam edelim. Diğer soru şöyle. Bir nolu şekildeki içi sıvı dolu dik silindir 2 nolu konuma getiriliyor. Dökülen sıvının hacmi 64 pi santimetre küp. ADE açısı da 45 derece ise silindirin taban yarıçapı kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bir kere burada silindir böyle eğildiğinde şuradaki sıvının yüzeyi bir kere zemine paralel olur. Bu önemli. Yani şu zeminin yüzeyi şöyle çizersek zemine paraleldir. Şu çizgiyi çektiğimizi düşünelim. O yüzden bu buraya paralel olacak. Burada paralellikten dolayı gördüğünüz gibi Z kuralına göre şuradaki açıyla şuradaki açı bir kere aynıdır Z kuralından. Burası da 45'tir. Daha sonra bir de şu bilgiyi bileceğiz. Herhangi bir sıvıyı herhangi bir seviyeye kadar döktüğünüzde, örneğin bunu AD, BD seviyesine göre döktüğünüzü düşünün. Şurada altta kalan kısım tam sıvının yarısı oluyor. Yani bir bardakla tam yarım litre yarısını ölçmeyi düşünüyorsanız tam bu çapraz olan hizaya kadar, köşegen uzunluğuna kadar döktüğünüzde o seviyede tam yarım bardak ölçmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla ben buradaki noktadan, örneğin bu noktaya da E noktası diyelim. Hadi karışmasın, F diyelim. F noktasından buraya dik indirdiğimde, şuraya da H dediğimde FH'ın üstünde kalan silindirik kısmı tam yarısı olmuş oluyor. Şu üstte dökülen kısmın hacmi. Soruda bize orayı 45 derece verdiği için gördüğünüz gibi buradaki AHF üçgeni 45-45-90 üçgeni olmuş oldu. Daha sonra yarıçapı, bize yarıçapı sorduğu için yarıçapa R diyelim örneğin. Ben burada yarıçapa R dediğimde çap 2R oluyor. Dolayısıyla buradaki HF uzunluğu 2R. Gördüğünüz gibi bu kısımda yine 2R olmuş oluyor. O yüzden üstteki kısmın hacminin tam yarısı dökülmüş gördüğünüz gibi. O yüzden üstteki kısmın hacminin yarısı, yani dökülen sıvının hacmini verdiği için dökülen kısmın hacmini yazacağım. Dökülen kısmın hacmi pi r kare çarpı yükseklik gördüğünüz gibi 2R. O yüzden 2R ama bunun yarısı döküldüğü için bölü 2 diyorsunuz, eşittir 64 pi'ymiş. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaptığınızda pi'ler birbirini götürüyor, 2'ler birbirini götürüyor. R kare ile R'yi çarparsam gördüğünüz gibi R küp eşittir 64, R buradan 4 olarak gelmiş olur. Devam edelim. Bundan sonraki sorumuz şöyle. Bir dik silindir şekildeki gibi bir düzlemle kesilmiştir. Çapraz bir şekilde. Buna göre BC uzunluğu 12, AD 18 ve DC 10 cm oluşan bu cismin hacmini soruyor. Şimdi bunu şöyle düşüneceğiz. Bir kere burada kesilmeden önceki kısım şurası. Şu köşeye örneğin E köşesi dersem EC uzunluğu bir kere 6'dır. Buradan bir tane dik indirdiğimizde gördüğünüz gibi burada 6, 8, 10 üçgeni oluşuyor. O yüzden taban yarıçapı çapı 8 geldiği için DE yarıçaplı 4 olmuş oluyor. Şimdi bir kere burada çapraz bir şekilde kesildiği için dikkat ederseniz az önceki su dökme sorusunda da söylediğimiz gibi şuradan itibaren kesildiğini düşünürsek şuraya da h dediğimizde şuraya da 6 dediğimizde DH uzunluğu 6'dır zaten. Dolayısıyla yarıçapı 4 olan üstteki silindirik kısmın tam yarısı kesilmiş oluyor.
O zaman bunu bulmanın iki yolu var. Ya tamamından şu yarım olan kısmı çıkaracağız ya da şöyle düşünebiliriz. Madem üstteki kısmın tam yarısı, o yüzden şu yüksekliği 6 olan silindirik kısmın tam yarısı kalmış oluyor geriye. Yani geriye kalan kısmı bulsak daha kolay. Yani şunun tam şuradan itibaren kesildiğini düşünün yarısından. Dolayısıyla kalan kısmı şeklini çizersek gördüğünüz gibi şu şekilde olur. Şöyle silindirik bir yapı oluşur. Kalan kısım tam yarısından kesileceği için şu kısım gördüğünüz gibi 12 artı 3'ten 15 olacaktır. Dolayısıyla bize kalan kısmı soruyor kesildikten sonra elimizde kalan kısım şu yarıçapı 4 olan, yüksekliği 15 olan silindirik kısım kalıyor. Dolayısıyla bu cismin hacmi pi çarpı 4'ün karesi çarpı 15'tir. 4'ün karesi 16. 16 çarpı 15 pi kalmış oluyor yani. 16 çarpı 15'te 4 çarpı 15 60, 60 çarpı 4'ten de 240 pi olarak gelmiş olur. Devam edelim. Diğer soru, dikdörtgenin bir kenarı etrafında çevrilmesiyle oluşacak en büyük silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye sormuş. Hangi kenar etrafında döndürüldüğünü söylemediği için ikisini de deneyeceğiz. Örneğin AB kenarı etrafında döndürdüğünüzde AB'yi sabit tutup 360 derece döndürmeniz lazım ki silindir oluşsun. Dolayısıyla ben bunu AB etrafında döndürdüğümde yaklaşık olarak şöyle bir silindir yapı oluşur. Bu silindirin taban yarıçapı gördüğünüz gibi BC olur. Yüksekliği 6 olur. Buna dikkat edeceğiz. Dolayısıyla bu silindirin hacmini önce bir yazalım. Yani V1 diyelim bunun hacmine. Pi çarpı yarıçapı 4'tü. Yüksekliği 6 idi. Buradan ne geliyor? 16, 4'ün karesi 16. 16 ile de pardon doğru söyledik. 4'ün karesi 16. 16 ile 6'yı çarptığım zaman 96 pi oluyor. Yani burası 96 pi geldi. Bunda sıkıntı yok. Bir de BC etrafında çevirdiğimizi düşünelim. BC etrafında çevirdiğinizde yarıçapı 6 olan gördüğünüz gibi şöyle bir yapı oluşur. Hatta şunu biraz daha kaydıralım oradan. Şu şekilde. Şimdi ikinci silindirik yapı gördüğünüz gibi şöyle bir şey olmuş oluyor. O da kırmızıyla gösterdiğimiz silindirik yapının yarıçapı 6, yüksekliği 4 olmuş oluyor. Ona da hemen şuraya yazalım. V2 diyelim ona da. Pi çarpı bunun yarıçapı 6 oluyor. 6'nın karesi yüksekliği 4 oluyor. 6'nın karesi 36. 36 ile 4'ü çarparsam 144 pi olarak gelmiş oluyor. Bize en büyüğünü sorduğu için cevap gördüğünüz gibi 144 pi olarak bulunmuş olur. Evet, devam edelim. Diğer soru da bir döndürme sorusu. Yukarıdaki şeklin AF etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmi nedir diyor. Yine silindirik yapılar oluşacak. Şimdi AF etrafında döndürdüğüme göre, şimdi bakın üst tarafta şöyle bir silindirik yapı, bir kere şöyle düşünürsek şunun hizasını. Şu hizada yarıçapı 4 olan, yüksekliği 3 olan bir silindirik yapı oluşur.
Mesela şuraya da H dersem yukarıda böyle bir cisim oluşuyor. Alt tarafta da gördüğünüz gibi yine bu dönmeye böyle devam edecek arka taraftan. Şu şekilde devam eder bu. Yani şöyle düşünürsek bunu. Şöyle yine silindirik yapı bu şekilde oluşmuş olur. Şöyle geliyor. Şimdi o zaman ne oluyor? Alt tarafta şimdi burası 4 olduğu için bakın burası da 4'tür. 4 artı 5'ten bu AB uzunluğu zaten 9'du. Dolayısıyla üst taraftaki kısmın hacmi ne oluyor? Yarıçapı 4 olan yüksekliği 3 olan bir cisim oluyor. Alt tarafta da yarıçapı 9 olan yüksekliği 3 olan bir cisim oluşuyor. Bunların hepsini toplayarak yazalım. Üst taraftaki silindirik yapının hacmi pi çarpı 4'ün karesi çarpı 3'tür. Alt taraftaki silindirin yarıçapı 9, yani pi çarpı 9'un karesi çarpı yüksekliği de 3'tür. Bu ifadeleri de açıp topladığımızda sol tarafta 4'ün karesi 16, 16 çarpı 3'ten 48 geliyor. Yani 48 pi artı 9'un karesi 81, 81 ile 3'ü çarparsam 243 pi gelmiş oluyor. Tüm ifadeyi toplarsam 243 ile 48'i toplarsanız 291 pi gelmiş oluyor. Devam edelim. Diğer soruda ABCD dikdörtgeni biçimindeki kağıt AD kenarı etrafında 120 derece döndürüldüğünde oluşan cismin yüzey alanını sormuş. Hacmini sormamış. Hacmini sorsaydı daha kolaydı. Tüm hacmini bulup 3'te 1'ini alacaktık. Çünkü 120 derece döndürdüğü için 360 derecenin tam 3'te 1'idir. O yüzden 3'te 1'lik bir silindir oluşur. Önce çizmeye çalışalım. Alanını sonra hesaplayacağız. Şimdi bir kere burada 120 derecelik cismi çizmeye bir çalışalım. Şimdi şöyle bir şey oluşur yaklaşık olarak. Şurası 120 derece döndü. AD etrafına döndürdüğü için AD'yi sabit tuttum orada. Dolayısıyla böyle bir yapı oluştu. Şurası da yine gördüğünüz gibi şöyle döndüğünü düşünün. Tabanında yine böyle 120 derecelik bir dilim oluşur. Daire dilimi. Yarıçapı 4'tü. Yüksekliği 6 idi bu yapının. O yüzden buralar 4, buralarda 4 olmuş oluyor. Şimdi bir kere bu cismin alanını bulurken dikkat ederseniz altta ve üstte, zeminde ve üst tavanda ne oluyor? 120 derecelik daire dilimleri oluşuyor. Bunların alanlarını bulacağız. Daha sonra dikkat ederseniz ön yüzde bir dikdörtgen ve yan yüzde yine aynı dikdörtgenden var. O dikdörtgenlerin alanlarını bulacağız. Bir de arka tarafta bir yanal alan var. Bu yanal alan kısmı da 120 derecelik yanal alandır. Yani bunların alanlarını ayrı ayrı hesaplayıp yine toplayacağız. Önce alt taban ve üst tabanlı alanını hesaplayalım. Yani 120 derecelik daire dilimi 120 bölü 360 çarpı pi r karedir. Yarıçapı da 4 olduğu için dairenin 4'ün karesi. Ama bunlardan 2 tane olduğu için çarpı 2 diyeceğiz. Bu 2 tane taban alanı. Artı 2 tane bir tane yan alanı var 120 derecelik yine. 120 bölü 360 çarpı yan alan. Yan alan formülü 2 pi r h'tı. Yani 2 pi çarpı yarıçapı 4, yüksekliği 6. Bunu da Yazdık bu şekilde. Artı bir de ön yüzde ve yan yüzde dikdörtgenlerin alanları var. 2 tane. Yani 4 çarpı 6 dikdörtgenin alanı. Bundan da 2 tane olduğu için çarpı 2 diyorsunuz. Buradan sonra bu işlemleri yaparsak sadeleştirip burada 1 bölü 3 geliyor gördüğünüz gibi. 4'ün karesi 16, 16 çarpı 2 32. Yani sol tarafta gördüğünüz gibi 32 pi bölü 3 geldi. Artı şurayı sadeleştirirsem 1 bölü 3. Bu 3 ile de bu 6 sadeleşir 2. 2 çarpı 4 8. 8 çarpı 2'den orası da 16 pi geliyor. Artı sayıları çarparsam burada 4 çarpı 6 çarpı 2'den gördüğünüz gibi 48 geliyor. Burada pi'li terimleri kendi arasına toplarsanız payda işleyip 3 çarpı 16 48. 48 ile 32'yi toplarsam 80 pi bölü 3 geldi. Artı 48, bu da bu şekilde kalmış olsun. Devam edelim. Diğer bir örneğimiz şöyle. Taban yarıçapı 6 metre, yüksekliği 5 pi olan silindir biçimindeki bir binanın etrafına şekildeki gibi ışıklı bir kordon sarılacaktır. A ile D arasında binaya sarılacak en kısa kordon kaç metredir diye soruyor. Şimdi bir kere burada etrafına kordon sarılacak kaç tur attığına bakacağız. Bu çizginin etrafına bakarsanız bakın böyle geliyor. Yarım tur böyle geliyor. Aynı hizaya geldiği için A ile A'nın aynı hizasına geldiği için bir tam tur atmış oluyor. Yani ben bu şekli silindiri bir tam tur açacağım. Şöyle açtığımızı düşünelim. Yan yüzeyi dikdörtgen oluyor. Dolayısıyla bakın A normalde buradaydı. A'nın karşısında D vardı. Yarım tur atsaydı bakın şuraya gelirdi B. Tam tur attığı için yine A'nın hizasına geliyor. A'nın karşısında da yine D var. B'nin karşısında da gördüğünüz gibi C var. A'dan D'ye geldiği için sonuçta bakın şu dik üçgeni oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla buradaki şu uzunluğumuz tam tur attığı için tam bir dairenin çevresine eşit olur. Dairenin çevresi 2 pi r'den bakın yarıçapı 6 olduğu için 2 pi çarpı 6'dan şöyle gösterelim. 2 pi çarpı 6'dan alttaki kısım gördüğünüz gibi 12 pi geliyor. Yani burası 12 pi. Yüksekliği de bize 5 pi olarak zaten soruda kendisi vermiş. Dolayısıyla burada oluşan dik üçgen bir özel üçgen oldu. 5, 12, 13 üçgeninin pi katı yani 5, 12, 13'ten burası 13 pi gelir. Alacağı en kısa yol yani kordonun en kısa uzaklığı 13 pi olarak gelmiş olur. Devam edelim. Diğer soruda bir karınca sorusu şöyle. Taban yarıçapı 4 cm, yüksekliği de 9 pi cm olan dik dairesel silindirin A noktasından C noktasına şekildeki gibi yürüyen karıncanın alacağı en kısa yol kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bir kere burada kaç tur attığına bir bakalım. Karınca A noktasından yola çıkıyor. Bakın burada bir yarım tur. Tam aynı hizaya geldi. Başladığı noktanın hizasına geleceği için şöyle. Burada bir tur oldu. Bir tur, bir yarım turda bakın şöyle var. <clears throat> Dolayısıyla 1,5 tur atmış oluyor. Yani şeklin yan yüzeyini 1,5 tur kadar açmamız lazım. O yüzden bir tur açtığımızda örneğin şuraya gelmiş olsun.
Bir yarım tur daha açıyorum. Şu şekilde olur yaklaşık olarak. Dolayısıyla bakın A normalde buradaydı. Yarım turda buraya gelir. Tam turda buraya geldi. A oldu. Yine bir yarım tur açtığı için B olur. Bakın burası A. A'ya geldi. Tekrar buçuk tur attığı için yarım tur. B'nin hizasına geliyor. Bakın zaten C'nin olduğu yere geliyor. Dolayısıyla şurası da yanlış yazdık. Orası C olur. Bize A ile C'nin arasındaki mesafeyi soruyor aslında. A ile C arasındaki en kısa mesafe bu AC uzaklığıdır. Doğrusal bir şekilde. Dolayısıyla burası tam tur attığında şu mesafeyi bulalım. Bu tam A ile A'ya gelene kadar bir tur atıyor. Dolayısıyla dairenin çevresine eşit oluyor. Yarıçapı 4 olan dairenin çevresi 2pi çarpı 4'ten gördüğünüz gibi 8pi'dir. Burası 8pi. O zaman burası yarım tur daha attığı için gördüğünüz gibi 4pi oluyor. Yüksekliği de şu kısım 9pi olarak verilmiş zaten. Dolayısıyla burada oluşan dik üçgen yine bir özel üçgen oldu. Özel üçgenin kenarlarına bakarsanız burası 9pi. Buranın tamamı da 8 artı 4'ten 12pi. Yani 9, 12, 15 üçgen oluştu. O yüzden bize sorulan kısım en kısa uzaklık 15pi olarak bulunmuş olur. Devam edelim. Diğer soru şöyle. Şu kısmı silip bir okuyalım. Yükseklikleri eşit, taban yarıçapları da sırasıyla 2 metre ve 3 metre olan dik dairesel silindir biçimindeki iki tane depo başlangıçta boştur. Birim zamanda aynı miktarda su akıtan iki ayrı musluktan büyük depoya ait musluk açıldıktan 5 dakika sonra küçük deponun musluğu da açılıyor. Küçük deponun musluğu açıldığı anda büyük depodaki suyun yüksekliği 2 metredir. Buna göre küçük depoya su verilmeye başlandıktan kaç dakika sonra depolardaki suyun yüksekliği eşit olur diye sormuş. Bir kere burada 5 dakikada bu su bu 2 metre dolduğuna göre bunun hacmini bulalım. 5 dakikada ne kadar doldurduğunu bulalım. 1 dakikada ne kadar doldurur onu bulmamız lazım. Yani suyun hacmini bir bulalım. Sağdaki suyun hacmi pi r kare h'tan pi çarpı yarıçapın karesi çarpı 2'den gördüğünüz gibi burası 3'ün karesi 9, 9 çarpı 2'den 18 pi geldi. Yani bunu 5 dakikada doldurmuş. Şimdi orantı kuracağız burada. 5 dakikada 18 pi su dolduruyorsa 1 dakikada ne olur? Her tarafı 5'e bölersem 18 pi bölü 5 kadar su doldurur. Bu bir kenarda dursun. 18 pi bölü 5 birimlik kadar, yani o kadar hacim kadar su doldurur. Dolayısıyla şimdi bir kere ne olacak? Bu 5 dakikadan sonra ikinci musluk, bu soldaki musluk da açılmış. Bu biraz daha dar olduğu için biraz daha hızlı doldurmaya başlayacak daraldığı için. Dolayısıyla belli bir seviyede bunlar eşitlenecek. Eşitlendiği kısma da şöyle örneğin çizelim. Şu mesafede eşitlendiğini düşünelim. Oraya da mesela şu kısma h diyelim. Şu yüksekliğe. H hizasında eşitlendiğini düşündüğüm için şu hizada aynısını buraya çiziyorum. Sol tarafa.
Gördüğünüz gibi bu hizaya geldiğinde suların eşitlendiğini düşünelim. O zaman suyun baştan itibaren yüksekliği gördüğünüz gibi h artı 2 oldu. Dolayısıyla şu mesafemiz de sol tarafta h artı 2 olmuş olur. Yarıçapı da gördüğünüz gibi zaten 2'dir. Dolayısıyla şu sağ taraftaki şekilde ki üst taraftaki dolan kısmın hacmi ile şu ikinci kısmın dolan kısmın hacmi eşit olur aynı zamanda. Çünkü aynı miktarda su akıtıyor. Dolayısıyla sol taraftaki dolan suyun hacmi ile şu üst tarafta dolan suyun hacmini birbirine eşitleyeceğiz. Dolayısıyla soldaki suyun hacmi pi çarpı 2'nin karesi çarpı h artı 2'dir. Sağ tarafın üst tarafına h kadar dolan kısmın hacmi yarıçap 3 olduğu için yine pi çarpı 3'ün karesi çarpı h'tır. Buradan dağıttığımız zaman zaten h'ı bulabiliriz. Pi'ler zaten sadeleşecek. Hemen pi'leri sadeleştirelim. Pi'ler gitti. Dağılma özelliğini yaparsam 2'nin karesi 4. 4'ü dağıtıyorum. 4h artı 8 geldi buradan. 3'ün karesi 9'dan 9h geldi. 4h'ı sağ tarafa atarsam 5h eşittir 8. H eşittir 8 bölü 5 olarak bulundu. Şimdi h'ı buldum. Ama bize depolardaki suyun ne diyor? Küçük depoya su verilmeye başlangıçtan kaç dakika sonra depolardaki suyun yüksekliği eşit olur diyor. İster buradaki hacimden hesaplarız, ister buradan. Çünkü ne kadar hacim dolduruyordu? 1 dakikada şu kadar dolduruyordu. Oradan da süreyi hesaplayacağız. Ben sol taraftakinden gideceğim. Dolayısıyla h artı 2'yi bulalım. 8 bölü 5'e 2 eklerseniz payda işlediğinizde gördüğünüz gibi burası 18 bölü 5 gelmiş oluyor. Dolayısıyla bu birinci kaptaki yükseklik 18 bölü 5 olduğuna göre birinci kabın önce bir hacmini bulalım. Ne kadar doldurmuş onu hesaplayalım. Yani birinci kabın hacmi, birinci kap diyelim V1. Ne oluyor? Pi çarpı dolan kısmının hacmi, pi çarpı yarıçapı 2, 2'nin karesi çarpı yüksekliğini 18 bölü 5 bulduk. Dağıttığımda 2'nin karesi 4, 4 çarpı 18'den burası gördüğünüz gibi 72 pi bölü 5 oldu. O zaman 72 pi bölü 5'i kaç dakikada doldurduğunu soruyor. Küçük kabı sorduğu için. O zaman 18 pi bölü 5'i 1 dakikada dolduruyorsa bakın bu bunun tam 4 katı. 4 katı olduğuna göre 4 dakikada doldurur. Yani sonuç gördüğünüz gibi bu kabı 4 dakikada doldurmuş olur. Baştan itibaren kaç dakika süre geçtiğini de sorabilir. 5 dakika başta geçmişti. 5 artı 4'ten sorsaydı eğer o da 9 olmuş olur. Devam edelim. Bu bölümün son sorusu 2010 LYS sorusu şöyle. Yani dik dairesel silindir biçiminde tamamı suyla dolu olan bir bardak yatay düzlemde 30 derecelik açı yapacak biçimde şekildeki gibi eğildiğinde bardaktan bir miktar su dökülüyor. Bardakta kalan su C ve D noktalarında dengeleniyor. Buna göre bardaktan kaç santimetre küp su dökülmüştür diye soruyor. Şimdi biz bu dökülme sorularında döküldüğü son hizadan bir tane dik indirdiğimizde dedik ki bu hizadan itibaren şu silindirik yapının üstteki yapının Tam yarısı olmuş oluyor. CD köşegeni olduğu için böyle. Dolayısıyla üst kısmın hacminin yarısını alacağız. Dolayısıyla onu hesaplamamız lazım. Bir de bu 30 dereceyi kullanmamız gerekiyor. Biz dedik ki bu dengede durduğu anda, yani şu su seviyesinin hizasında şu suyun şu çizgisini düşünün. CD çizgisi zeminle paralel olur. Bu önemli. Dolayısıyla gördüğünüz gibi şu çizdiğim yerde bir Z kuralı oluşur. Z kuralına göre burası da 30 derece olur. Daha sonra şurası zaten teğet noktasına geldiği için bakın burası da dik olur. Burada oluşan dik üçgen 30-60-90 üçgeni olur. Dolayısıyla bakın şu noktaya da örneğin ben E diyeyim. C, E bu çap oluyor. BE uzunluğu da AC'ye eşit olur. O yüzden şu uzunluğumuz 3. Geriye kalan şu ED parçasına da ne kalmış oluyor? Tamamını BD'ye 15 vermiş soruda. Dolayısıyla o kısma 12 kalmış oluyor. Dolayısıyla burası 12 ise 60'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı kök 3'e böldüğünüzde 4 kök 3 oluyor. O yüzden cismin hacmi 4 kök 3, yani taban yarıçapı 2 kök 3 oluyor. Taban çapı 4 kök 3 oldu. Yarıçapı da 2 kök 3. O yüzden üstteki kısmın hacmini hesaplayacağız. Üstteki kısmın gördüğünüz gibi tam yarısı olduğuna göre onu dik konuma getirdiğiniz zaman tam yarı yarıya kadar gelir. 12'nin yarısına gelir. O yüzden istersek onu öyle hesaplarız ya da tamamını bulup 2'ye böleriz. Bu size kalmış. Bu sefer yine bunu dik konuma getirelim. Dik konuma getirdiğimizde üst kısmı CE doğrultusundan itibaren dik konuma getiriyorsunuz. Dolayısıyla bu dik konuma geldiğinde tam yarıya kadar su dolmuş oluyor. Şu şekilde yarıya kadar gelir. O da 12'nin yarısı olmuş olur. O yüzden dolu kısım veya boş kısım ikisi de 6 olur. Taban yarıçapı da zaten 3 olarak, pardon 2 kök 3 olarak bulmuştuk. O yüzden bunun hacmini hesaplayacağız. Yani yarıya kadar doldu, yarı kısmı da boş. Boş kısmın hacmi ya da dolu kısmın hacmi aynıdır zaten. O yüzden pi çarpı 2 kök 3'ün karesi çarpı 6 olur. 2 kök 3'ün karesi 12, 12 çarpı 6'dan cevap 72 pi santimetre küp su dökülmüştür. İçinde kalan su da zaten o kadardır. Alt taraf tamamı suyu sorarsa tüm hacmini bulup boşalan, yani bu dökülen kısmı çıkartırsınız. Ya da şu alttaki kısmı da bulup şurayı zaten bulmuştuk. 72'nin üzerine ekleyerek suyun hacmini de bulabiliriz. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.